Hah, oh be, en sonunda be. Ah, yeni bir gün, yeni bir sabah. Evet. Önce ellerimizi yüzümüzü yıkayalım. Aa, annem herhalde yine kilitli unutmamış. Ne güzel. En son kilitli bırakmıştı. Neyse, ellerimi yüzümü yıkayayım. Güzel. Şimdi birazcık Roblox oynama zamanı. Hızlıca oyuna gireyim. Hadi, çok istiyorum. Hadi açıl hızlı. Hızlı bu yeni bilgisayar almam lazım ya. Hadi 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 hadi, Roblox hangisiydi hangisiydi? Evet evet. Evet. Çok güzel. Evet evet. O da ne? Robux'um mu bitmiş? <gasps> Annemden hızlıca Robux istemem lazım. Anne! Efendim anneciğim, ne oldu? Anne ya, Roblox'ta Robux'um bitmiş. Bana birazcık para verir misin? Bir 8 liracık, 8 liraydı en sonda. Oğlum sen iste, ben sana dünyanın parasını veririm. Al sen. Ben bu parayı senin için kazanıyorum. Al sen bunu. İstediğin kadar Robux al. Bugün serbestsin. Bugün senin tatil günün. Anneciğim benim, tatlı dudaklı, tatlı yanaklı annem benim. O zaman ben hızlıca Robux alıyorum. Ben almaya gidiyorum ha. Bak alıyorum ha. Sonra şey olmasın. Ne bileyim, sinirlenme, kalpten gitme. Yok oğlum, al al sen, benim işim var da. Tamam anne. Oh be, en sonunda. Şuradan 10.000 Robux alayım. Evet. Oh be, en sonunda yine yeni bir gün, yine bir sabah. O Roblox açık unutmuşum, neyse. Hızlıca oyun oynayayım. Aa, Robux'um bitmiş. Aa, ne yapsam? O zaman babama söyleyeyim, babam bana kesinlikle alır. Baba. Efendim oğlum. Babacığım ya, lütfen bana birazcık Robux alır. Kes sesini, ben o parayı sana asla vermem. Olmuş kaç lira. Her şeye zam geldi. Ben sizin için para kazanıyorum ve o oyun için, o basit oyun için sana veremem. Ama niye ya baba?
O zaman sana para vereyim ve sonra da işte faturaları ödeyemeyeyim. Sonra bilgisayarda oynayamazsın he. Bunu mu istiyorsun ha çocuk? Of baba ya, sanki senden 25 milyar istedik. Hadi ben odama. Eğer arkandan konuşurken sen sana hiçbir şey vermem. Konuşmayacağım ki baba. Sana neden arkandan konuşayım baba? Üf ya.